Selamun aleyküm arkadaşlar. Çeltikler yeşillendi. Yani pirinç arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bugün 8 Haziran 2021. Karşı taraf buğday tarlası. Buğdaylar da orada arkadaşlar. Burada belki 15 gün, 20 gün falan biçilir artık buğdaylar. Şöyle karşı tepelerde hep buğday arkadaşlar.
Burası da bizim bahçe. Sarımsak, yeşil fasulye, biber, kabak, domates, salatalık. Yani aklınıza gelebilecek her şey ekiliyor arkadaşlar. Burada da kavun karpuz var arkadaşlar. Yemek için ekilmiş. Bir de arkadaşlar ben mısır ekmiştim. O da çıktı arkadaşlar. Bayağı da büyüyor arkadaşlar. Hızlı büyüyor. Yani burası neresi derseniz arkadaşlar, burası Edirne'nin Meriç ilçesine bağlı Subaşı beldesi. Bu da cevizler arkadaşlar. Cevizler de büyümüş. İncirler de büyümüş.
Var 3-5 tane ceviz ağacımız var arkadaşlar. İşte öyle bahçeye ekilmiş işte. Ufak tefek. Karşıki de ceviz ağacı arkadaşlar. O da bayağı büyük bir ağaç. O diğeri de öyle ceviz ağacı. Öbür tarafta da karşıda da var. 1, 2, 3 tane falan karşıda da var. 5-6 tane ceviz ağacı var işte arkadaşlar. Öylesine hobi amaçlı ekilmiş işte. Burada yeşil elma ağacı var arkadaşlar. Bu elmalar yeşil elmalar. Bunlar hemen hemen Kasım ayında oluyor arkadaşlar. Bu elmalar. Bayağı büyük elma oluyor. Yeşil arkadaşlar. Şurada kirazlar arkadaşlar. Bunlar da olmuşlar hemen hemen yani. Bir hafta sonra falan. Şurada ceviz ağacı. Şunları ekmiştik arkadaşlar. Bunlar ahududu ama geçen sene bayağı olmuştu da. Bu sene bilmiyorum. Yolmuştuk zaten onları. Çok çıkmıştı burada. Karşıda da arkadaşlar biber domates bahçeleri var yani. Ticari amaç ekilmiyor arkadaşlar bunlar. Yani herkes kendine kendine kadar ekiyor yani. Şurada arada bir zeytin ağacı var. Fındık ağacı bile var arkadaşlar burada. Bakın size şöyle bir göstereyim komşunun. Şu fındık ağacı arkadaşlar bakın. Şu. Şu fındık ağacı. Onun yanındaki ceviz ağacı. Şu.
Zeytin ağacı da bu arkadaşlar, belki nasılsınız? Şu da zeytin ağacı. Geçen sene birkaç tane zeytin bağlamıştı arkadaşlar, yapmıştı. Bu kayısı ağacı ama bu çok erken açtı. Erken çiçek açtı. Havalar soğuk gidince kırağı falan düştü çok son zamanlarda. O da geçen sene çok güzel meyve vermişti ama bu sene yok. Bu aşırı bu arkadaşlar. Bu aşırı ağaç olduğu için çok erkenci. Yani erken çiçek açıyor, erken meyve veriyor. Bu ise yabani arkadaşlar. Bakın o çok geç açtığı için onda bir problem yok ama o da meyve vermiyor arkadaşlar.